Burada ciddi anlamda altyapıyla alakalı ciddi sorunlarımız vardı.
Kanalizasyon yoktu. Şimdi burada bir kanalizasyon geçince benim mahallem bundan kesinlikle faydalanacak.
Güzeloba ve Ermenek mahallelerindeki kanalizasyon hattını genişletirken hiç kanalizasyon hattı olmayan Altıntaş Mahallesi'ni ise kanalizasyona kavuşturuyor.
Zorlu jeolojik koşullar içerisinde bulunduğumuz hattımızı yaklaşık 2 metre ile 12 metre derinliğinde bulunan 200'lük ve 1000'lik şebeke hatlarının kazı ve imalatlarını 8 ekiple birlikte devam ettirmekteyiz. Çalışmalarımız Altıntaş Mahallesi'nde başlamak üzere Ermenek Mahallesi ve Güzeloba güzergahında da devam etmektedir. 40 kilometrelik işimizin yaklaşık 20 kilometresini tamamlamış bulunmaktayız. Yaklaşık 185 milyon mal etmeyi planladığımız projemizde daha modern, daha çevreci bir altyapıyı Altıntaş bölgesinde aktif hale getirerek ve bununla birlikte Ermenek Mahallesi'ndeki kanalizasyon şebeke hattını arttırmayı hedefliyoruz.
Altyapı diye bir sorunumuz kalmayacak mahallemizde.
Bu çalışmadan biz çok memnunuz. Sayın Muhittin Böcek'e teşekkür ederim bu çalışmaları için.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.